Nasılsınız? İyiyim, sağ olun. Nasılsınız?
Kahramanmaraş İstanbul Teknik Üniversitesi Mezunları Derneği Başkanı Serdar Erdoğanyılmaz tarafından deprem sonrası uzman kişilerden bilgiler almak için Kahraman şehre davet edilen İstanbul Teknik Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor İsmail Koyuncu, akademisyenler ve bölüm dekanları KSÜ Rektörü Profesör Doktor Alptekin Yasım'ı ziyaret etti.
Genellikle iyi çalışması lazım diyorsun o zaman, öyle mi?
Yaşanan depremlerde Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi ve İstanbul Teknik Üniversitesi arasında olan dayanışmanın sonraki süreçte de devam etmesi adına rektörler arasında görüş alışverişleri gerçekleştirildi. Burada açıklamalarda bulunan Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Alptekin Yasım, destekleri ve ziyaretleri için gelen heyete teşekkür etti.
Deprem sonrası e, tabii pek çok yardım e, geldi. Öncelikle tabii sağlık konusunda e, doktorlar, sağlık çalışanlar geldi ama ayrıca ikinci gün, depremin ikinci günü İTÜ'de Mustafa e, Hoca'nın e, başkanlığında İTÜ'nün e, ekibi geldi, mühendislik ekibi. Hastaneye de baktılar. Ondan sonra gittiler Necip Fazıl Hastanesi'ne baktılar, şehre baktılar. Hatta ilk e, biz e, sağlam raporunu kendilerinden aldık. Gayri resmi bir rapor olarak aldık e, o zaman. İkinci gündü. E, bu rapora istinaden e, personelimize hastane en güvenilir yer olduğuna söyledik ve çalışmaya ikna ettik sağ olsunlar. Bundan sonraki süreçte de devamlı geldiler, gittiler. Bize her türlü desteği veriyorlar. Yani kendilerine e, teşekkürlerimi sunarım. Bugünkü e, bu toplantıda da e, beraber bundan sonra Kahramanmaraş'ın gelişmesi, çünkü sonuçta İTÜ Türkiye'nin mühendislik e, en büyük üniversitelerinden birisi. Onların da tecrübelerinden e, faydalanmayı isteriz.
İstanbul Teknik Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor İsmail Koyuncu da bu süreçte KSÜ ile yapılacak her türlü projelere destek vermeye hazırız dedi.
Tabii Maraş depreminden altı ay geçti. Üniversitemizde o dönemde bu depremden en çok etkilenen bölge bölgelerden birisiydi. Eğitim öğretim uzaktan eğitime döndü. E, tabii sadece eğitim öğretim değil, yapılan araştırmalar olsun, çok farklı şeyler de aksamalar oldu. Bundan sonraki süreçte biz iki üniversite olarak nasıl bu işbirliğimizi artırabiliriz? Bunu gerçekleştirme yönelik değerli hocamla istişareler yapmak üzere geldik. Özellikle iş insanlarımızın tekstil ağırlıklı tekstil endüstrisine yönelik çalışmaların beraber iki üniversite üzerinde artırılmasına yönelik talepleri var. Bu konuda da hocalarımızı bir araya getirip neler yapabiliriz tartışacağız.
İleriye yönelik kardeş üniversite olarak dayanışma içerisinde
Memnuniyetle biz zaten Maraş'ı, Adıyaman'ı kardeş üniversitemiz olarak gördük artık. Bundan sonra bunu kardeşliğimizi kimse bozamaz.